Sonunda kırdın bacağını şeytanın Mehmet Ali. Kırdın bacağını şeytanın. Kimdir be bu bu saat? Ercan. Alo Ercan. Yok kardeş, hiçbir sorun yok. Ha, fullledim depoyu, götürdüm teslim ettim arabayı. Sağ ol kardeş, sağ ol. Hadi iyi geceler, iyi geceler. Vay kuzum vay. Aman Allah'ım.
Ne oldu geldi? Nedir bu paralar?
Bu paralar
Ha?
müşterinin biri unuttu galiba arabada. Ben de hangisi bıraktı bilemediğim için aldım hepsini eve getirdim.
Ne gitmedin karakola teslim edesin?
He. Uykum geldi çok. Karakola gidersem sabaha kadar salmayacaklar beni. Ben de getirdim eve. Yarın sabah sabah ilk iş götürüp teslim edeceğim karakola kendini. Hadi, hadi kalk yatalım da gözümden uyku akar benim, hadi.
Of Mehmet Ali, bir işin de vukuatsız olsun be adam.
Ne yapayım be eşim? Nerede varsa bir olay gelir bulur beni çok kolay. Hadi yürü yatalım.
İyi yere koy bari kendini.